Beni niye çağırıyorlar oğlum?
Çağırıyorlar.
Ne bileyim bunlar?
Sürprizleri var.
Ha? Zümrüt? Kim geldi? Halan gibi geldiler.
Köpek geliyor.
Anacığım.
Sen ne çekiyorsun kız?
<laughs> Ben de seni çekiyorum.
Niye?
Video mu? Kayıtta mısın?
Ben de seni çekiyorum.
Niye?
Ne bileyim ben. İşim yok ya. Tut.
Oho!
He.
Ne çekiyor bu kız?
Video.
Ya kızlar geliyor ama.
İyi ki doğdun anne.
Anne. İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun anne. Sen doğum günü mü?
Allah. Allah ben doğum günüm bugün müymüş kız?
Kendi doğum gününde haberi yok. Haberim de yok.
Ne bileyim ben bugün doğmuşum.
Ben haber verseydiniz ben bunun ananızı gerdanlık alıyordum ya.
Ben doğum günümmüş kız.
Hadi üfle.
Üfleyeyim mi?
Zümrüt.
Alkışlayalım Zümrüt.
Ama.
Zümrüt.
Benim doğum günümmüş, haberim yokmuş bak.
Çocuklar koca karıya sürpriz yapmışlar.
Bak Zümrüt saçlarıma.
Diye diye süslenirdim ayol.
Eylül.
Ama kız benim kızlarım doğum günümü hatırlamışlar.
Çakmadı
Evet yap yap.
Yeah. Ama
Halacığım. Kız düşecek.
benim doğum günümüymüş bugün.
Doğum günü.
Evet.
Ha, vallahi ben kendi doğum günümü bilmiyorum bak.
Zümrüt kocaman yapsana. Kocaman yapsana bana.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar. Ben yemek yaptım. Tam çocukları beklerken çocuklar bana sürpriz yaptılar.
Hayır bana doğru yap bana.
Benim bugün doğum günümmüş. Doğum günümü bile hatırlamıyorum. Pasta almışlar. Gelinler, gelin, kızlar. Hepsi beraber kapıyı açtım. Dede de arkadan video çekiyormuş. Çocuklar anneanne seni çağırıyor diyorlar. Ben de namaz kılıyordum.
Zümrüt ben de yapabilir miyim?
Selam verdim. Dışarı çıktım. Bana sürpriz yapmışlar. Doğum günü pastası almışlar.
Zümrüt ben de büyük kocaman ben de yapabilir miyim?
Bugün benim doğum günümmüş arkadaşlar. Ben kendi doğum günümü bilene ben hatırlamıyorum. Çocuklar Allah razı olsun unutmamışlar.
Ben yapayım sen üfle tamam.
Onlar hatırlamışlar.
Ben yapayım sen böyle patlat ha.
Pasta getirmişler. Ben de çay demledim işte. İçecek almışlar. Kuru yemiş falan almışlar.
Ama bunu su koymadım.
Evet. Bugün ben doğum günü bir yaşıma daha girmişim arkadaşlar.
Su koysana buna.
Hayırlı yaşlar olsun. Normalde yarınmış doğum günüm. Yarın akşam yılbaşı diye kutlamayız diye. Bugün de bugün almışlar.
Yok.
He?
Tamam tamam.
Yarınmış. <laughs> Yarınmış, ben doğum günümü bilmiyorum. Evet. Buyurun arkadaşlar. Pastamız var, çayımız var. Buyurun siz de buyurun gelin. Beraber yiyelim.
Yanağına geldi.
Bakın benim torun torbalar.
Gözün nerede? Dur ben bunu tutsam.
Ben de üfleyeyim bakalım götürmüşsün.
Hayır ben yapacağım.
Ayıklayıveren ben sana.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çekirdek ayıklayayım mı sana?
Üşütmüşsünüz kızlar.
Aşkım çekirdek çekirdek yiyecek mi?
Hep sen yap, biz patlatalım tamam.
Çay dökülür size.
Al. Bir de çekiyor o kız Seda'nın üç tane kızı var işte. O yüzden çok şey, gelemem diyor. Kız kız yaptı.
Kaç kişi bu?
Ela, Yeliz kahveleri dökecek. Alın. Alsanıza kahvelerinizi.
Of! Dikkat şuna dikkat.
Oğlum sen ne kadar öksürüyorsun öyle?
Kaç kişi oldu Yeliz? Üç kişi mi toplamda? Yok, iki değil mi?
Bu ikinci de.
Daha kaç kişi var?
Şöyle yakından çekeyim kahvelerinizi.
Üç kişi kaldı işte.
Ay bak bir de bu.
Dur Eylül dur. Zümrüt dur. Aman Zeynep.
Evet arkadaşlar, kahve içiyoruz. Dün bildirim geldi.
Niye?
İzle diye şey
Ha, daha dün attı onu. Kaç günden beri Ela yok ya evde.
yüklendi diye.
Benim telefonum yok değil mi? Teyze şöyle tepesinden mi çeksin? Hepsini hepsini şöyle.
Neyi al Ela? Bunu mu çekeceğim?
Hı.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Çoluk çocuk kızlar geldiler. Gelinle falan anlaşmışlar. Benim bugün doğum günüymüş. Pasta almışlar. Allah razı olsun. <clears throat> Yanına içecek almışlar. Beni yemek yapamamıştır belki diye. Bir kızarmış tavuk almışlar. Ekmeklerini almışlar. Geldiler. Ben de namaz kılıyordum. Zile bastılar. Ben kapıyı açtım. Oysa beni hani mahsus dışarı çıksın diye basıyorlarmış. Çocuklar anneanne seni çağırama diye baktım. Onlarmış. Bir yer bana sürpriz yapmışlar. Allah razı olsun, gene çoluk çocuk hatırlamışlar. Rabbim kurban olduğum Allah'ım. Geldiler, yediler, içtiler, neyse çaylarını içtiler, kahvelerini içtik beraber, hep beraber. Yedik, pastalarını kestiler. Onlar şimdi yolcu ettim, gittiler. Büyük kızı, 3 numara kızı evine elettiler. Onlar gelinle beraber bırakacaklar. Büyük kızı oğluyla geri gelecek. Burada yatacaklarmış. Yarın pazar işe gitmiyor. Burada yatacak yarın pazar olduğu için. Onlar da belli olmaz belki kahvaltıya geliriz dediler. Sabah kızın birisi dükkan açıyor. Kocası öğlen geliyor. O da sabah dükkanı erken saatte açıyor. Kocasıyla dönüşümlü çalıştırırlar dükkanı. Öyle işte arkadaşlar. Onlar gittiler. Ben de oturdum. <clears throat> Bugünkü videomu da böyle sonlandırayım.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı geceler olsun. Kurban olduğum Rabbim Allah herkese rahatlık versin. Hayırlı geceler olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlarım. Dostça kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Aboneleriniz ücretsizdir. Abonelerinizi olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.